Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İnternet Cafe Simulator 2 oynuyoruz. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şuradan yeni bir oyunumuzu oluşturalım. Tabii ki de kafemizin ismi Masterdie Cafe. Çok iyi olur. <laughs> Bence süper olur. Ailemiz açık olsun. Karakter istatistikleri açık olsun. Sabotajı biraz saçma oluyor. Ben o yüzden biraz kapatmak istiyorum. Yani ya biraz saçma geliyor. Gelip bombalıyor falan. Bir başlatalım. Arkadaşlar, serinin devamı için like'ları göreyim. Yorumları göreyim. Bu kanalda daha çok videolar gelecek. Her hafta, her hafta 2-3 video olabildiğince atmaya çalışacağım. Şimdi videomuza geçelim. Şimdi bizim bir karımız var. Wife'mış adı. Şimdi şöyle bir nargilemiz de var. Nargilemizi de bir içelim. Dumanımızı da attık. Bunlar neymiş? Neyse biz bir kafemize gidelim ya. Bu arada buzdolabımız bomboş. Karıcığım, ben bize yemekler getireceğim. Ben bize yemekler getireceğim, emin ol. Senin o yüzün gülsün hep. Morali de biraz düşükmüş ama neyse. Karıyı işe gönderelim. Morali bozuk olduğu için çalışmak istemiyor. Çocuk yapalım. Onu da istemiyor. Sen de hiçbir şey istemiyorsun. Neyse ben geleceğim. Bir işleri büyüteyim. Asansöre binelim. Görevlerimiz var. Asansörü de yöneticiye diyorum. Şu asansörü biraz daha bir kaliteli hale getirelim. Böyle 1950'lerdeki böyle eski asansörler gibi ya. Vallahi gibi. Böyle asansörümüze de basalım. İnelim aşağı doğru. Arkadaşlar, kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Desteğinizi görürsem daha güzel videolar, daha güzel içerikler gelecektir, emin olun bundan. Şimdi burada bir dilencimiz var. Nereye çıktık? Çöpün üstüne çıkmışız. <laughs> Şöyle bir koşalım. Burada ne var? Burada yemekçimiz var. Buradan gelir yemeğimizi alırız. Acıktığımız zaman. O abimin vücut iyiymiş. Hırsıza bak hele. Hırsıza dur lan. Lan, lan. Hırsız. Şu hassasiyeti biraz düşürmek istiyorum. Heh. Gördüğünüz gibi Master diye kafe. Kafemiz hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi elektriklerimiz kesilmiş. Şöyle bir elektriğimizi açalım, bir paspaslayalım şuraları ya. Paspasla yavrum, paspasla. Dükkan da çok kirliymiş ya. Hemen bir düzene sokmamız lazım. Şu dükkanı hemen kasalar, onlar bunlar hepsini alacağız. Hatta durun, biz süpürene kadar da bizim şu kasalar falan gelsin. Şu bilgisayarımızı açalım. Eski internet kafedeki böyle kötü bilgisayarlar olurdu ya, aynı onlar gibi çalışıyor şu an. <laughs> Bilenleriniz bilir. Şöyle bir Zamazor'a girelim. İlk başta şöyle bir 20.000 bir cash paramız var. Kötü de bir bilgisayar yapmak istemiyorum. Orta düzey olsun. Şu 1300'lük olandan alacağım. Daha sonra koltuk. Koltuk şu idare eder ya. Çok da yüksek bir şeye gerek yok. Klavyemiz. Klavyemiz şu gayet iyi derecede. Orta düzeyde bir monitör. Şundan alalım. Mouse'umuz. Hadi şundan da alalım. Masamız, ama masamız vardı galiba. Ama olsun, alalım, o pek güzel bir masa değil. Biraz kaliteli takılalım. Şundan alabiliriz ya da aynen. İki tane masa alalım. Koltuğu da ikiletelim hatta. Şundan iki. Bundan iki. Gayet güzel. Kasayı da ikiletelim. Şimdi bunlar kaç lira? 8910. Tamamdır. Da ha 2000 bizde o kadar yok ki abi. Hem düş düş. Ben 20.000 olarak gördüm orayı. Ama o kadarımız yok. O zaman çok düşük bir sistem kurmak zorundayız. Bu bizi üzdü. Şu 420'lik. Zaten sandalyemiz vardı. O zaman almayacağız çünkü para bayağı az.
Şöyle bir klavye. Şöyle bir monitör. Şöyle bir mouse. Mousepad'e de gerek var mı? Gerek de yok. Tamamdır. Bunları alalım. Siparişimizi verdik. Böyle masamızdan da kalkalım. Onlar gelene kadar biz paspasımızı yapalım. Onlar geldikten sonra da dükkanı açarız. Siz sıkılmayın diye, yeter ki siz sıkılmayın diye biraz daha böyle hızlı hareketler yapmaya çalışıyorum. Çünkü video çok yoksa uzun olacak. O yüzden bunu bir seri halinde yapmak istiyorum. Yoksa ben bu oyunu 4-5 saat şöyle otursam gelebilecek en yüksek seviyeye gelirim. Ama o kadara gerek yok. Şimdi dur bakalım. Şu kenara köşeye koyalım. Şöyle dik dur. Heh. Kokuda bir sıkıntı var mı? Yok. Termometre buz gibi gösteriyor da bizim kargolar da geldi. Da ben bir de biraz zenginlik olsun. Şöyle bir de klima koyayım. Varsa diyeceğim de ya aslında şunu alabiliriz. İyi alalım. Şimdi şu bilgisayarımızı bir dizelim. Öldü mü la? Ha, yatıyormuş. Öldü sandım. Şöyle koyalım. Mouse da küçücük, alamıyorum. Şu dilenciye bu şehirde olan her şeyi biliyorum adamın. Yeni internet kafenin sahibi sizsiniz. Senden önce kafede çalışan adamı ezdiler. Benimle iyi geçinseydi bu onun başına gelmezdi. Bu şehirde Bitcoin, madencilik, ticaret yapmak istiyorsan önce bana lisans parasını vermesini öğret. Hadi verelim. Verelim abi. Seni mi kıracağım? İstediği 100 zaten. 100'de ne var? Şöyle mouse'umu, pardon kasamız. Aslında internet kafemizi hatta açalım. Şöyle kafemizi açalım.
İlk müşterimizi bekleyelim. Otomatiği alalım. Tamamdır. Fiyatı biraz zamlı yapalım. Zam geldi kardeşim. Ama eksik de geldi. Sınırsız. Müşteri yok. Nasıl sınırsız açıyoruz ya? Hani abi müşteri. Oyun kafayı mı yedi? Ben müşteri falan göremiyorum. Bence oyunda bir sıkıntı var. Bu arada bayağı bir acıkmışız. Bir yemek yememiz lazım. Ha, doymadı. Anca doyuyoruz.
Ayuhum.
Abla sigarayla girmesen olmuyor muydu? Yani ayıp ya. Sigarayla olmaz yani. Ablam yarım saat oynamak istemiş. Gelsin oynasın. Ablam ne izliyorsun ablam? Ayıp değil mi? İzlediği şeylere bak. Ayıp ya. Uykumuz da geliyor bu arada. Ver parayı.
Hmm.
İlk paramızı da kazandık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu ne? İnternet kafe bu ne ya? Bu ne ya? Virüs mü bulaşmış? Zaten bir şey yok ki bilgisayarlarda. Bugün galiba başka müşteri gelmeyecek. Biz kapatalım en iyisi. Böyle evimize bir gidelim. Karımızın yanına. Abi bir geçebilir miyim? Sağ ol abi. Bu ne lan? Abim iyi sporlar. İyi sporlar. Mahalle kafayı yemiş gerçekten. Buradaymış zaten. Böyle evimizin yanına gelince çıkamadık. Ha, çıkalım şöyle bir.
Aa, bayıldık. Neden bayıldık? Yetişemedik mi? Aga neyse. Karıcığım ne yapıyorsun? Şöyle karıcığımla mobilya yükseltme. Para var mı o kadar ya? Karıcığım ilk kazancımla o ilk 1000 lirayla sana mobilya takımımızı yükselteceğim. Emin olabilirsin. Şöyle bir de nargilemizi içelim. Şöyle dumanımızı atalım. Ne değişik bir lamba. Haydi bakalım. Karnımız da açmış. Karnımızı doyuralım. Dükkanımızı açalım. Kafemizi şuradan açalım arkadaşlar. Para lazım, para. Müşteri lazım, müşteri. Haritamızda ne varmış? Bizim Bitcoin'imiz var. Evimiz var. İkinci el dükkanı varmış. Evsiz. Vallahi kardeş. Kusura bakma. Döveyim mi seni? Neyse dövmeyeceğim. Boynu bükük geziyor. Gel kardeşim gel. Yeni internet kafe. Yeni açıldık ama en kaliteli ekipmanlar burada. Ya pek öyle değil ama. Bu arada ben aldım ama hiç şey yapmadım. İyi, güzel. Şöyle bir de şöyle bir paspasımızı da yapalım. Tertemiz olsun. Hoş geldin kardeşim. Başlatalım. Şöyle bir otur bir. Oo, 3 saat mükemmel. 3 saat de sen neler izliyorsun öyle? Sen niye öyle şeyler izliyorsun? Kardeşim kirletmeden, kirletmeden. Lan. Lan elektrik kesildi. Elon Musk mı lan bu? Abi elektrik kesilmeseydi de. Adam 3 saat oturdu, gitti elektrik kesildi. Olacak işe bak.
Bizim şeyler düşüyor ya. Bir oyun falan almamız lazım. Ama işte.
Tamam.
Steam'i indirelim. Çakma Steam'i. Sınırsız. Süper. Otur ne kadar istiyorsan otur. Yeter ki parayı vermeden kaçma da. Kardeşim şuradan bir Masterdie yazarsan bizim kanalda bir abone ol. Kendi hesabında. Sana zahmet. Olmaz mı kardeşim? Sen ne izliyorsun? Trafiği mi izliyorsun? Merhaba kedicik. Ne yapıyorsun? Abi bırak şu sigarayı ya. Ayıp ya. Ne yapıyorsun abi? Abi iyi misin? Bizim dilenci geldi. Bir şey isteyecek galiba. Dostum işimize karışan bir serseri var. Onu ben işimi döversem bir iyilik yaparım. Adamın üstünde aile yazıyor. Beyaz ve kolsuz giyer. Tamam. Kabul edelim. O adamı bizim adam için bulalım. Bunda aile yazıyormuş. Bizim içerideki mi de yoksa? Yok, bunun üstünde bir şey yazmıyor. Bu mu la? Yok, bu değil. Öyle bir adam yok. Heh, kalkıyor. Parayı ver. Ne olur ver bak. Aslanım benim 207 verdi be. Üf. Şu adamı da bulalım.
Neyse şimdi bir şey falan çalınır evet. Dükkanın başında duralım. Şu mu ya? Bunun üstünde ne yazıyor göremiyorum. Bu ne ya? Üstünde aile yazan hiç kimse yok ama. Buna garip bir oyun. Ya bu adamın da üstünde aile yazmıyor. Neyse bu şimdi istek atacak. Bu da sınırsız oturuyor. Gayet güzel, gayet güzel. Abi bu üstünde böyle aile yazan bir ve böyle beyaz bluzlu bir insan gördün mü? Görmedin mi? Burada mı falan mı acaba? Dur, galiba bizim karnımız acıkmıştı, bir yemek yiyelim. Şu mu acaba? Bu da değilmiş. Adamı bulamadık abi. Bunun üstünde aile yazmıyor. Abim nerelerde geziyorsun sen? Ha, elektrikler kesilmiş. Tüh be. Neyse dükkanı açmayacağım ya da zaten açıkmış da. Sen misin abi? Değilsin. Ya disco var ya. Sen misin abi? Orada uykumuz geliyor.
Adam açmamızı bekliyormuş. Bir dakika kardeşim, hemen açıyorum. Hemen hemen, sen masadan kalkma. Hemen açıyorum. Polis amirim, bir dakika bir dakika, şu kasayı açayım. Sen aramanı yap. Kalktım amirim, yapabilirsin aramanı. Abi ne yaptın? Bilgisayara bakmaya mı geldin? Nasılmış diye. Aga bayıldık ya. Hiç iyi olmadı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Serinin ikinci videosu gelecektir. Takipte kalın. Videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.